Kur'an-ı Mübin ferman ediyor. وَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Sakın dünya hayatına aldanmayınız. Eşyanıza güvenmeyiniz. Mülkiyetinize güvenmeyiniz. Makamınıza, mevkiinize güvenmeyiniz. Hiçbir şeyiniz sizi aldatmasın. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. Allah rahimdir diye, Allah kerimdir diye, Allah çok affedicidir diye sakın namaz kılmamaya kalkmayınız. Oruç tutmamaya kalkmayınız. İbadetlerinizi vaktinde yapmaya mecbursunuz. Allah'ın rahmeti olmakla beraber Allah'ın azabı da vardır. Bunu hiçbir hoca gizleyemez. İmkan yoktur. Bu millet gerçekleri duyması lazım. Hakikatleri bilmesi lazım. Ve bu kürsüde katiyen hakikatler örtülmemesi lazım. Makam ve mevki hırsıyla efendim şunu yaparlar, bunu yaparlar, şöyle ederler, böyle ceza verirler diye en ufak bir korku taşımamak lazım. Gerçeklerin söylenmesi lazım. Bu dünya fanidir, kimseye kalmamıştır. Hiçbir cumhur reisine, hiçbir hakime, hiçbir hükümdara bu dünya vallahi kalmamıştır. Bu fani alem akıp giden bir sel gibidir. Bu selin önünde kimse tutunamamıştır. Bu yelin önünde kimse kalamamıştır. Kimsenin lambası nihayete kadar yanamamıştır. Sönmüştür bütün lambalar. Yazık değil mi ümmeti Muhammed'e? Şu sokakları görüp Allah'tan korkmuyorlar mı? Şu mukaddes Ramazan ayında çarşının, pazarın hali Müslümanı kan ağlatması lazım. Müslümanın uykusunu kaçırması lazım. Müslümanın huzurunu kaçırması lazım. Ve Müslümanın ağlaması lazım. Bu cemiyet ne hale gelmiştir? Bu cemaat ne hale gelmiştir? Nerede gençliğiniz? Nerede çocuklarınız? Nerede insanınız? Nerede bu milletin sahipleri? Nerede Allah'ın huzuru? Nerede Mevla'nın rahmeti bereketi? Nerede Allah'ın lütfu inayeti? Allah'ın rahmetini aramayanlara Allah niçin rahim olsun? Allah'ın rahmetini aramayanlara Allah rahim değildir. Allah'ın rahmetini aramak için mutlaka namaz kılacaksınız. Namaz kılmayan adam Allah'ın rahmetine ihtiyacım yok diyor o adam. Kandırmasın kimseyi. Ben de zaten bunu yapamam. Allah'ı unutanlar gibi, Allah'ın azabını unutanlar gibi olamam. Bakınız, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ. Yani nesullâhe demek, nesu azabellâhi. Allah'ın azabını unutanlar gibi olmayınız. Allah'ın azabı unutulur mu? وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Allah'ın azabından, ateşinden korkun diyor Kur'an-ı Mübin. Korkmayacak mısın? Namaz kılmayan adam vallahi Allah'ın azabından korkmuyor demektir. Ne Müslümanıdır bu adam? Siz namaz kılmayana Müslüman mı diyorsunuz? Siz oruç tutmayan adama Müslüman mı diyorsunuz? Siz bacağına geçirdiği kot pantolonuyla önden ve arkadan avret mahallini kaldırımlara döken bir kadına Müslüman mı diyorsunuz? Ne Müslümanlığı ya?
Kim kimi kandırabiliyor? Ne Müslümanlığıdır bu? Müslüman oruçlu olur, Müslüman abdestli olur, Müslüman namazlı olur, Müslüman Allah'tan korkar, Müslüman Muhammed Mustafa'ya bağlı kalır. Ne Müslümanlığıdır bu? Sokaklar şehvet deryası, caddeler, çarşılar avrat panayırı haline gelmiş. Ne Müslümanlığıdır bu? Ne etiketidir bu? Hangi hacılığınıza güveniyorsunuz? Hangi hocalığınıza güveniyorsunuz? Kimin garantisi var, kimin belgesi var elinde? Soyunup gezen kadınlarınızdan vallahi mesulsünüz. Soyunup gezen kızlarınızdan vallahi mesulsünüz. Kur'an ferman ediyor. Er-ricalü kavvamune alen nisai. Ey Müslüman erkekler, kadınlarınıza hakim olacaksınız Allah Teala. Hakim olacaksın. Hani, hani hakimiyet? Nedir bu? Bu manzaranın failleri kimlerdir? Kim müsaade ediyor? Kim bunun peşinden sürükleniyor? Bizim partiyle, fırtıyla hiçbir alakamız yok. Siyasi kavgalar bu milleti birbirine düşman haline getirdi. Siyasi partiler vallahi millete huzur veremedi. Ben kabul etmiyorum. Bana bu şekilde bir kelime söylemeyesiniz. Allah'a beddua ederim, hepinizin yanmasını isterim. Siyasi kavgaya sokmayınız bu davayı. Siyasi çekişmeye sokmayınız. Müslüman siyasi çekişmeyle öyle perişan bir hale gelmiştir ki istemiyorum bu çekişmeyi. Sokmayın hocaları, sokmayın bu vazifelileri ve siz İslam'ı isteyin bizden. Biz size İslam'ı anlatmaya mecburuz. Şu veya bu partiyi değil, şu veya bu parti adamını değil, hiçbir fani değil. Ben burada İslam'ı anlatmaya, Allah'ı ve Habibullah'ı anlatmaya mecburum. Başka bir şey değil. Memlekette ne korkunç bir hastalıktır ki, dini konuşmaları, vaaz-ı nasihatları daima bir kanala doğru sürüklemek ve mutlaka bir siyasi renk vermek hastalığı başlamıştır. Ben bu hastalığı kabul etmiyorum. Kim siyaset hastalığına tutulmuşsa, kim parti pırtı hastalığına tutulmuşsa o adam bir daha iyileşemeyecektir. Kendimize gelelim, Allah'ın azabından korkalım ve elimizin altında, hükmümüzün altında bulunan insanlarla İslami hayat için mücadele edelim. Kardeşlerim, kesiyorum, ayeti bitireyim.